Bazı insanlar hızlıdır. Bazıları çok hızlı. Sonra bir de Usain Bolt var. O sadece koşmadı, adeta uçtu. Hızı yeniden tanımlayarak dünyayı büyüledi. Jamaika'dan çıkan bu adam, sınırların çoğu zaman sadece kafamızda olduğunu bize gösterdi. Onun yolculuğu, yetenek, çok çalışma ve asla pes etmeyen bir ruhun hikayesi. Düşünün ki yüz metrelik bir pistte serbest bırakılmış bir doğa gücü. İşte Usain Bolt buydu. Uzun bacakları yeri yutarcasına ilerliyordu. Gülümsemesi milyonları kendine hayran bıraktı. Koşmayı kolay, hatta neşeli gösteriyordu. Ama bu rahatlığın arkasında inanılmaz bir güç vardı. Her şampiyon gibi o da zorluklarla karşılaştı. Şüphe duyduğu anlar, acı çektiği zamanlar oldu. Ama her zaman bunların üstesinden gelmenin bir yolunu buldu. Jamaika'nın kırsalındaki küçük adımlarını spor tarihi için dev adımlara dönüştürdü. O sadece dünyanın en hızlı adamı değildi. Yarışmadaki neşenin bir sembolüydü. Yarışlardan önce dans ederdi. Seyircilerle şakalaşırdı. Hepimizi bu inanılmaz yolculuğunun bir parçası gibi hissettirdi. Onun için mesele sadece madalya kazanmak değildi. Yeteneğini dünyayla paylaşmaktı. Büyük hayallerin peşinden gitmenin cesaret istediğini bize öğretti. Soyadı Bolt, sanki bir koşucu için biçilmiş kaftandı. Kader, onun şimşek gibi çakacağını biliyor gibiydi. Onun mirası sadece rekor kitaplarında değil, ilham verdiği herkesin kalbinde. Usain Saint Leo Bolt, Jamaika'da Sherwood Content adında küçük bir kasabada doğdu. Orada hayat basitti ve komşuluk ilişkileri güçlüydü. Küçük Usain enerji doluydu, hep koşturup dururdu. Çok küçük yaşlardan itibaren sporu sevdi. Kriket onun ilk aşkıydı. Hızlı top atanları ve güçlü vuranları hayranlıkla izlerdi. Kendisini Batı Hint Adaları takımında oynarken hayal ederdi. Futbolda bir başka tutkusuydu. Oyunun heyecanını çok severdi. Doğuştan gelen hızı o zamanlar bile fark ediliyordu. Diğer çocukları kolayca geçerdi. Ama o zamanlar her şey eğlence içindi. Oyunun keyfi, rekabetin heyecanı önemliydi. Bu ilk oyunlar, onun sporcu temelini oluşturmasına yardımcı oldu. Ona kazanmayı ve kaybetmeyi öğretti. Anne babası Wellesley ve Jennifer Bolt, mahalle bakkalını işletiyordu. Onun spor sevgisini desteklediler. Onu aktif olmaya ve ilgi alanlarının peşinden gitmeye teşvik ettiler. Ona iyi değerler aşıladılar. Çocukluğunda öğrendiği bu dersler hep onunla kaldı.
Sonraki başarılarının temelini oluşturdu. Dünya çapında bir süperstar olduğunda bile nereden geldiğini asla unutmadı. Bu ilk spor deneyimleri çok önemliydi. Büyüklüğe giden yoldaki ilk adımlardı. Kriket sahasında ve futbol alanında ilk kez gösterdiği o inanılmaz hızının bir gün dünyayı ayağa kaldıracağını nereden bilebilirdi ki? Usain büyüdükçe hızı göz ardı edilemez hale geldi. Antrenörler onun olağanüstü yeteneğini fark etmeye başladı. Bu antrenörlerden biri eski bir olimpiyat koşucusu olan Pablo McNeil'di. McNeil, Bolt'un gittiği William Knibb Lisesi'nde antrenörlük yapıyordu. Genç Usain'de özel bir şeyler gördü. Olağanüstü bir şeye dönüştürülebilecek ham bir hız gördü. McNeil, bir başka antrenör Dwayne Jarrett'le birlikte Bolt'u atletizme odaklanması için teşvik etti. Başlangıçta Bolt pek ikna olmamıştı. Kalbi hala kriket ve futboldaydı. Atletizm antrenmanları zordu. Farklı bir disiplin gerektiriyordu. Antrenmanlarda bazen şakalar yapardı. Her zaman bu işi ciddiye almıyordu. Ama antrenörleri ısrarcıydı. Onun sahip olduğu potansiyeli biliyorlardı. Tamamen atletizme geçme kararı önemli bir karardı. İlk spor aşklarını geride bırakmak anlamına geliyordu. Bolt onu efsanevi bir statüye taşıyacak yolu seçti. Antrenörleri bu kararda çok önemli bir rol oynadı. Yavaş yavaş Bolt atletizmi daha ciddiye almaya başladı. Sonuçları görmeye başladı. Yarışlar kazanmaya başladı. Hızın heyecanı, kalabalığın coşkusu ona çekici gelmeye başladı. Doğuştan gelen koşu yeteneğinin onu çok ileriye taşıyabileceğini fark etti. Bu onun dönüşümünün başlangıcıydı. Oyuncu sporu seven bir çocuktan odaklanmış, kendini adamış bir sporcuya. Atletizme kendini adama kararı belki de kazandığı en önemli yarıştı. Bu karar onu tarihin en hızlı adamı olma yoluna soktu. iki bin iki yılı Usain Bolt Bolt için bir dönüm noktasıydı. Dünya Gençler Şampiyonası Jamaika'nın Kingston şehrinde yapılıyordu. Sadece on beş yaşındaydı. Üzerindeki baskı çok büyüktü. Kendi seyircisinin önünde yarışıyordu. Herkes bu genç yetenekten harika şeyler bekliyordu. Gergindi, inanılmaz derecede gergindi. Ama bu onun karakteri için bir sınavdı. iki yüz metre finalinde Bolt hazırdı. Stadyum heyecanla dolup taşıyordu. Start tabancası patladığında pistte fırtına gibi esti.
Uzun boyu o zaman bile dikkat çekiciydi. Bitiş çizgisini ilk geçen o oldu. Altın madalyayı kazandı. Dünya Gençler Şampiyonası'nda altın madalya kazanan en genç erkek sporcu oldu. Kalabalık coşkuyla ayağa fırladı. Jamaika'nın yeni bir kahramanı vardı. Bu zafer bir madalyadan çok daha fazlasıydı. Gelecekte olacakların bir işaretiydi. Kingston'daki bu zafer, Bolt'a büyük bir özgüven verdi. Neler başarabileceğini ona gösterdi. Kendisine ve dünyaya özel bir yetenek olduğunu kanıtladı. Baskıyla nasıl başa çıkacağını öğrendi. Büyük sahnelerde nasıl performans göstereceğini öğrendi. Bunlar gelecekteki kariyeri için paha biçilmez derslerdi. Kendi seyircisinin desteği inanılmazdı. Bu onun azmini körükledi. Ülkesini temsil etmekten gurur duymasını sağladı. Bu erken başarı, uluslararası rekabet ejderhasını yenmede çok önemli bir adımdı. Usain Bolt hakkında en çarpıcı şeylerden biri boyu. bir metre doksan altı santimetre boyunda. Bu bir koşucu için alışılmadık derecede uzun bir boy. Geleneksel olarak başarılı koşucular daha kısa boyluydu. Birçok uzman başlangıçta Bolt'un boyunun bir dezavantaj olacağına inanıyordu. Bunun çıkışını yavaşlatacağını düşünüyorlardı. Ancak Bolt bu sözde dezavantajı güçlü bir silaha dönüştürdü. Çıkışı belki de en hızlısı değildi ama hızlanma bölümü inanılmazdı. Koşuya bir başladı mı uzun adımlarının eşi benzeri yoktu. Rakiplerinden her adımda daha fazla mesafe kat edebiliyordu. Bilim insanları ve antrenörler onun tekniğini inceledi. Boyuna rağmen bu kadar gücü ve hızı nasıl ürettiğini merak ediyorlardı. Koşu stili benzersizdi. Eski ders kitaplarına göre her zaman teknik olarak en mükemmeli değildi. Ama onun için inanılmaz derecede etkiliydi. Uzun kollarını ve bacaklarını kendi avantajına kullanmayı öğrendi. Antrenörü Glenn Mills tekniğini geliştirmesinde hayati bir rol oynadı. Mills, onun doğal yeteneklerini kullanmasına yardımcı oldu. Bolt'un başarısı, koşu hakkındaki geleneksel düşüncelere meydan okudu. Bir koşucu için tek bir ideal vücut tipi olmadığını kanıtladı. Doğru antrenman, teknik ve zihniyetle farklılıkların güce dönüşebileceğini gösterdi. Bir zamanlar şüpheyle yaklaşılan uzun boyu, onun üstünlüğünün bir sembolü haline geldi. O sadece hızlı değildi. İnsanların hız hakkındaki düşüncelerini değiştiren uzun boylu güçlü bir kuvvetti.
Yıl iki bin dokuz. Şehir, Berlin. Dünya Atletizm Şampiyonası. Usain Bolt zaten bir olimpiyat şampiyonuydu. Zaten bir dünya rekoru sahibiydi. Ama Berlin'de yaptığı şey tek kelimeyle inanılmazdı. yüz metre finalinde yarışmak için oradaydı. Beklenti doruktaydı. Daha da hızlanabilir miydi? Kendi inanılmaz rekorunu kırabilir miydi? Dünya nefesini tutmuş izliyordu. Start tabancası patladı. Bolt takozlardan fırladı. Çıkışı iyiydi. Normalden daha iyiydi. Hızlanma bölümünü güçle geçti. elli metreye gelindiğinde rakiplerinden çoktan sıyrılmıştı. Uzun adımları pisti yutuyordu. Jamaika'nın renkleri olan yeşil, altın ve siyahtan oluşan bir bulanıklıktı. Bitiş çizgisini geçti, saate bir göz attı. Rakamlar belirdi. dokuz nokta elli sekiz saniye. Yeni bir dünya rekoru. Bir önceki dokuz nokta altmış dokuz saniyelik rekorunu paramparça etmişti. İnanılmaz bir performanstı. Berlin'deki kalabalık çılgına döndü. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar şaşkına dönmüştü. dokuz nokta elli sekiz saniye. Bir insanın ulaşmasının imkansız olduğu düşünülen bir zamandı. Rekoru sadece kırmamış, adeta yıkıp geçmişti. Kendine has şimşek Bolt pozuyla kutladı. Dans etti. Gülümsedi. Yine yapmıştı. Berlin'deki bu yarış onun başyapıtı, spor tarihinde belirleyici bir an oldu. Bu performans Bolt'un efsane statüsünü perçinledi. Sadece zaman değildi, bunu yapış şekliydi. Usain Bolt'un adı, olimpiyat zaferiyle eş anlamlıdır. Olimpiyat oyunlarındaki performansları efsaneviydi. Gerçekten olağanüstü bir şey başardı. üç olimpiyatta üçer altın madalya. Bu, üç farklı olimpiyat oyunlarında yüz metre, iki yüz metre ve dört yüz metre bayrak yarışında altın madalya kazandığı anlamına geliyor. Bu oyunlar Pekin iki bin sekiz, Londra iki bin on iki ve Rio iki bin on altıydı. Bu seviyede sürekli bir üstünlük her sporda inanılmaz derecede nadirdir. Özellikle de çok rekabetçi koşu dünyasında. Pekin iki bin sekizde Dünya Olimpiyat sahnesine çıktı. Her yarışta dünya rekorları kırarak üç altın madalyayı da kazandı. Londra iki bin on ikide daha fazla baskıyla karşılaştı. Rakipler ortaya çıkıyordu, sorular soruluyordu ama o yine başardı. üç altın madalya daha. Eleştirenleri susturdu ve hayranlarını sevindirdi. Rio iki bin on altı onun olimpiyat vedasıydı. Yaşlanmıştı ve sakatlıklar onu yıpratmıştı. Ama azmi her zamanki gibi güçlüydü. üç olimpiyatta üçer altın hedefini tamamlamak istiyordu ve başardı. üç altın madalya daha.
Toplamda dokuz olimpiyat altın madalyası. Ancak bir bayrak yarışı altını daha sonra bir takım arkadaşının doping ihlali nedeniyle geri alınsa da bireysel başarıları dokunulmaz ve hayranlık uyandırıcıdır. Olimpiyat yolculuğu onun inanılmaz yeteneğinin, dayanıklılığının ve şovmenliğinin bir kanıtıydı. Her olimpiyat zaferi onun devasa mirasına katkıda bulunan küçük bir adımdı. Sadece kazanmadı, eğlendirdi, seyirciyle bütünleşti. Her yarışı bir olaya dönüştürdü. Olimpiyatlar onun sahnesiydi ve o en büyük şovmendi. Hızıyla, gülümsemesiyle ve ruhuyla dünyanın dört bir yanındaki milyonlara ilham verdi. Usain Bolt'u bu kadar olağanüstü hızlı yapan neydi? Bu benzersiz faktörlerin bir birleşimiydi. Genetik kesinlikle bir rol oynadı. Yüksek oranda hızlı kasılan kas lifleriyle doğmuştu. Bu lifler patlayıcı hız ve güç için çok önemlidir. Uzun boyu ona uzun bir adım mesafesi sağlıyordu. Bu, pisti rakiplerinden daha az adımda kat edebileceği anlamına geliyordu. Bu fiziksel armağanlar ona harika bir temel sağladı. Ama sporda zirveye ulaşmak için sadece yetenek asla yeterli değildir. Antrenörü Glenn Mills yönetimindeki antrenman programı çok yoğundu. Mills, Bolt'un benzersiz fiziğini anlıyordu. Bolt'un güçlü yanlarını en üst düzeye çıkarmak için özel antrenman programları hazırladı. Çıkışı, hızlanması ve hız dayanıklılığı üzerinde çalıştılar. Bolt'un disiplinli olması gerekiyordu. Her gün vücudunu sınırlarına kadar zorlamak zorundaydı. Fedakarlıklar vardı. Acı vardı. Ama en iyi olma, bir efsane olma arzusu çabalarını ateşledi. Bu adanmışlık, ham yeteneğini rafine edilmiş, rekor kıran bir hıza dönüştürdü. Fizikselin ötesinde Bolt inanılmaz bir psikolojik güce sahipti. Yeteneklerine son derece güveniyordu. Baskı altında daha da başarılı oluyordu. Sahne ne kadar büyükse o kadar parlardı. Büyük yarışlardan önce rahat kalma konusunda dikkat çekici bir yeteneği vardı. Diğerleri gergin ve sinirliyken Bolt sık sık gülümser, dans eder ve seyircilerle iletişim kurardı. Bu rahat hali kaslarının en iyi şekilde performans göstermesine yardımcı oluyordu. Şovmen kişiliği sadece eğlence için değildi, zihinsel oyunun bir parçasıydı. Usain Bolt sadece hızlı kaslardan oluşan bir koleksiyon değildi. O tam bir şampiyondu. Yetenek, sıkı çalışma ve yenilmez bir ruhun mükemmel bir fırtınasıydı.
Usain Bolt, Londra'daki iki bin on yedi Dünya Şampiyonası'ndan sonra kramponlarını asmaya karar verdi. Son büyük yarışması birçok kişinin umduğu gibi altın bir sonla bitmedi. yüz metrede bronz madalya kazandı. Son yarışı olan dört by yüz metre bayrak yarışında ise sakatlanarak yarışı bıraktı. Duygusal bir vedaydı. Efsanelerin bile insan olduğunu gösterdi. Ama bu son yarışlar onun inanılmaz mirasını azaltmadı. Zaten çok şey başarmıştı. Tarihi defalarca yeniden yazmıştı. Emekliliği atletizmde bir devrin sonu oldu. on yıldan fazla bir süredir sporun yüzü olmuştu. Atletizme eşi benzeri görülmemiş bir heyecan ve ilgi getirmişti. Yeni hayranlar kazandı. Yeni nesil sporculara ilham verdi. Gidişi büyük bir boşluk yarattı ama etkisi hala hissediliyor. Bir koşucunun ne olabileceğine dair algıyı değiştirdi. Bir sporcunun hem kıyasıya bir rakip hem de neşeli bir şovmen olabileceğini gösterdi. Etkisi yarış zamanlarının çok ötesine uzanıyor. Bolt'un atletizm üzerindeki etkisi çok derin. Sporun dünya çapındaki profilini yükseltti. Genellikle eksik olan bir eğlence ve kişilik duygusu getirdi. Her yaştan ve her kesimden insan tarafından tanınan ve takdir edilen küresel bir ikondu. Sayısız insanı koşuya başlamaya, sporda veya başka alanlarda kendi hayallerinin peşinden gitmeye teşvik etti. Şimşek Bolt son bitiş çizgisini geçmiş olabilir ama efsanesi sonsuza dek koşacak.